Kolay gelsin.
Sağ olun.
Biz İzzet Acar'ı arıyoruz.
Hayırdır, ne için arıyorsunuz?
Bir televizyon almıştı, onunla ilgili.
Tanımıyorum öyle birini.
Peki, kolay gelsin.
Kardeş, niye tanımıyorum dedin?
Haciz memuru bunlar abi. Dur hemen gruba haber vereyim. Arkadaşlar, haciz memurları geldi, haberiniz olsun.
Çabuk bizim eşyaları üst kattaki Hüseyin abiye taşıyalım.
Ben de eşyaları size getiriyordum.
Bizim de borcumuz var. Ne yapacağız?
Alt kata Kenan abiye götürelim.
Abi ne yapıyorsun orada?
Haciz memurları geldi. Eşyaları sana getirdik.
Götürecek başka bir yer bulamadınız mı lan?
Bulamadık.
Ben de götürecek bir yer bulamadım. Son çare toprağa gömüyorum eşyaları.
Bunları da gömemez misin?
Komple beyaz eşya dolu burası. Nasıl gömeyim?
Ne oluyor lan bu millete?
Dikkatli olalım. Haciz memurları her an gelebilir.
Sen de mi borcun var abi?
Bu ülkede borcu olmayan var mı lan?
Merhaba.
Aha, haciz memuru abi.
Ölü taklidi yap, ölü taklidi yap. Oh be, kurtulduk.
Buyurun. Sabahtan beri sizi arıyoruz. Kimse yerinizi söylemedi.
Allah razı olsun hepsinden.
Bir televizyon almıştınız sanırım.
Yok.
Nasıl yok?
Sattım ben onu. Hatta onu değil, bütün eşyaları sattım.
Biz almadan niye satıyorsunuz?
Salak mıyım size vereyim?
Ne yapacağız biz?
Avcunuzu yalayacaksınız. Bütün eşyaları sattım. Kiracıyım zaten ben. Sokaklarda yaşayacağım. Artık benden bir şey alamazsınız.
Bunların hepsi kafayı yemiş abi.
Ulan televizyon arızalı diye adam tüketici haklarını arıyor. Tüketici hakları arızayı görmemiz için bizi yolluyor. Biz gelmeden bütün eşyaları satıyor.
Ana, siz haciz memuru değil miydiniz la?
Yo, biz tüketici haklarından geliyoruz.
Tüh, Allah kahretsin, yanlış ihbarmış.
Bundan sonra gariban mahallelerine takım elbiseyle gitmeyelim. Bizi icra memuru sanıyorlar.
Kına yaksam ellerine, sürme çeksem gözlerine. Kına yaksam ellerine.